19. Söz. Risalet-i Ahmediye'ye dairdir. Ve ma medahtu Muhammeden bi mekaleti velakin medahtu mekaleti bi Muhammed aleyhissalatu vesselam. Evet, şu söz güzeldir. Fakat onu güzelleştiren, güzellerin güzeli olan evsaf-ı Muhammediye'dir. 14 reşatı tazammun eden 14. lemanın 1. reşası. Rabbimizi bize tarif eden üç büyük külli muarrif var. Birisi şu kitab-ı kainattır ki, bir nebze şehadetini 13 lema ile Arabi Nur Risalesinden 13. dersten işittik. Birisi şu Kitab-ı Kebir'in ayet-i kübrası olan Hatemül Enbiya aleyhissalatu vesselam'dır. Birisi de Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Şimdi şu ikinci bürhan-ı natıkı olan Hatemül Enbiya aleyhissalatu vesselam'ı tanımalıyız, dinlemeliyiz. Evet, o bürhanın şahs-ı manevisine bak. Sat-ı arz bir mescit, Mekke bir mihrap, Medine bir minber. O bürhan-ı bahir olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, bütün ehli imana imam, bütün insanlara hatip, bütün enbiyaya reis, bütün evliyaya seyyid, bütün enbiya ve evliyadan mürekkep bir halka-i zikrin serzakiri. Bütün enbiya hayattar kökleri, bütün evliya taravettar semereleri bir şecere-i nuraniyedir ki, her bir davasına, mucizatlarına istinad eden bütün enbiya ve kerametlerine itimat eden bütün evliya tasdik edip imza ediyorlar. Zira o, La ilahe illallah der, dava eder. Bütün sağ ve sol, yani mazi ve müstakbel taraflarında saf tutan o nurani zakirler, aynı kelimeyi tekrar ederek, icma ile manen sadakte ve bil hakkını takte derler. Hangi vehmin haddi var ki böyle hesapsız imzalarla teyit edilen bir müddeaya parmak karıştırsın? İkinci reşa. O nurani bürhan-ı tevhid, nasıl ki iki cenahın icma ve tevatürüyle teyit ediliyor, öyle de Tevrat ve İncil gibi kütüb-ü semaviyenin, haşiye, Hüseyin-i Cisri, Risale-i Hamidiyesinde 114 işaret'i o kitaplardan çıkarmıştır. Tahriften sonra bu kadar bulunsa, elbette daha evvel çok tasrihat varmış. Öyle de Tevrat ve İncil gibi kütüb-ü semaviyenin yüzler işaretı ve irhasatın binler rumuzatı ve hatiflerin meşhur beşaratı ve kahinlerin mütevatir şehadatı ve şakk-ı kamer gibi binler mucizatının delalatı ve şeriatın hakkaniyetiyle teyit ve tasdik ettikleri gibi, zatında gayet kemaldeki ahlak hamidesini ve vazifesinde nihayet hüsnündeki secayâ-i galiyesini ve kemal-i emniyetini ve kuvvet-i imanını ve gayet itminanını ve nihayet vüsukunu gösteren fevkalade takvası, fevkalade ubudiyeti, fevkalade ciddiyeti, fevkalade metaneti, davasında nihayet derecede sadık olduğunu güneş gibi aşikare gösteriyor.
Üçüncü Reşa. Eğer istersen gel asr-ı saadete, Ceziretül Arab'a gideriz. Hayalen olsun onu vazife başında görüp ziyaret ederiz. İşte bak, hüsnü siret ve cemal-i suret ile mümtaz bir zatı görüyoruz ki, elinde muciznuma bir kitap, lisanında hakaik aşina bir hitap, bütün Beni Adem'e, belki cin ve inse ve meleğe, belki bütün mevcudata karşı bir hutbe-i ezeliyeyi tebliğ ediyor. Sırrı hılkat-ı alem olan muamma-i acibanesini hal ve şerh edip ve sırrı kainat olan tılsım-ı muğlakını fetih ve keşfederek, bütün mevcudattan sorulan, bütün ukulü hayret içinde meşgul eden üç müşkil ve müthiş sual-i azim olan, necisin, nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun suallerine mukni, makbul cevap verir. Dördüncü Reşa. Bak öyle bir ziyayı hakikat neşreder ki, eğer onun o nurani daire-i hakikat-ı irşadından hariç bir surette kainata baksan, elbette kainatın şeklini bir matemhane-i umumi hükmünde ve mevcudatı birbirine ecnebi, belki düşman ve camidatı dehşetli cenazeler ve bütün zevil hayatı zeval ve firakın sillesiyle ağlayan yetimler hükmünde görürsün. Şimdi bak, onun neşrettiği nur ile o matemhane-i umumi şevk-ü cezbe içinde bir zikirhaneye inkılap etti. O ecnebi düşman mevcudat birer dost ve kardeş şekline girdi. O camidat-ı meyyite-i samite birer munis memur, birer musakhar hizmetkar vaziyetini aldı. Ve o ağlayıcı ve şekva edici kimsesiz yetimler birer tesbih içinde zakir veya vazife paydosundan şakir suretine girdi. 5. Reşa. Hem onur ile kainattaki harekat, tenevvüat, tebeddülat, tagayyurat, manasızlıktan ve abesiyetten ve tesadüf oyuncaklığından çıkıp birer mektubat-ı Rabbaniye, birer sayfe-i ayat-ı tekviniye, birer merayaya esma-i ilahiye ve alem dahi bir kitab-ı hikmet-i samedaniye mertebesine çıktılar. Hem insanı bütün hayvanatın madununa düşüren hadsiz zaaf-ı aczı, fakru ihtiyacatı ve bütün hayvanlardan daha bedbaht eden vasıtayı nakli hüzün ve elem ve gam olan aklı, o nurla nurlandığı vakit insan bütün hayvanat, bütün mahlukat üstüne çıkar. O nurlanmış aciz, fakr akıl ile, niyaz ile nazenin bir sultan ve fizar ile nazdar bir halife-i zemin olur. Demek o nur olmazsa, kainat da, insan da, hatta her şey dahi hiçe iner. Evet, elbette böyle bedi bir kainatta böyle bir zat lazımdır. Yoksa kainat ve eflak olmamalıdır.
6. Reşa. İşte o zat bir saadet-i ebediyenin muhbiri, müjdecisi, bir rahmet-i binihayenin kâşifi ve ilancısı ve saltanat rububiyetin mehasininin dellalı, seyircisi ve künûz-u esma-i ilahiyenin keşşafı, göstericisi olduğundan, böyle baksan, yani ubudiyeti cihetiyle, onu bir misal-i muhabbet, bir timsal-i rahmet, bir şeref-i insaniyet, en nurani bir semere-i şecere-i hılkat göreceksin. Şöyle baksan, yani risaleti cihetiyle, bir bürhan-ı hak, bir sıracı hakikat, bir şems-i hidayet, bir vesile-i saadet görürsün. İşte bak nasıl berk-i hatıf gibi onun nuru şarktan garbı tuttu ve nısf-ı arz ve humsu beşer onun hediye-i hidayetini kabul edip hırzı can etti. Bizim nefis ve şeytanımıza ne oluyor ki böyle bir zatın bütün davalarının esası olan La ilahe illallah'ı bütün meratibiyle beraber kabul etmesin. 7. Reşa. İşte bak, şu Cezire-i Vasiya'da vahşi ve adetlerine mutaassıp ve inatçı muhtelif akvamı, ne çabuk adat ve ahlak-ı seyyiye-i vahşiyanelerini defaten kalu ref ederek, bütün ahlak haseneyle teçhiz edip, bütün aleme muallim ve medeni ümeme üstad eyledi. Bak, değil zahiri bir tasallut, belki akılları, ruhları, kalpleri, nefisleri fetih ve teshir ediyor. Mahbubu kulüp, muallimi ukul, mürebbi nüfus, sultan-ı ervah oldu. 8. Reşa. Bilirsin ki sigara gibi küçük bir adeti, küçük bir kavimde büyük bir hakim, büyük bir himmetle ancak daimi kaldırabilir. Halbuki bak bu zat, büyük ve çok adetleri, hem inatçı, mutaassıp büyük kavimlerden, zahiri küçük bir kuvvetle, küçük bir himmetle, az bir zamanda ref edip, yerlerine öyle secayayı aliyeyi ki, dem ve damarlarına karışmış derecede sabit olarak vaz ve tesbih eyliyor. Bunun gibi daha pek çok harika icraatı yapıyor. İşte şu asr-ı saadeti görmeyenlere Ceziretül Arab'ı gözlerine sokuyoruz. Haydi yüzer filosofu alsınlar, oraya gitsinler. 100 sene çalışsınlar. O zatın o zamana nispeten bir senede yaptığının yüzden birisini acaba yapabilirler mi? 9. Reşa. Hem bilirsin, küçük bir adam, küçük bir haysiyetle, küçük bir cemaatte, küçük bir meselede, münazaralı bir davada, hicapsız, pervasız, küçük fakat hacaletaver bir yalanı, düşmanları yanında hilesini hissettirmeyecek derecede teessür ve telaş göstermeden söyleyemez.
Şimdi bak bu zata. Pek büyük bir vazifede, pek büyük bir vazifedar, pek büyük bir haysiyetle, pek büyük emniyete muhtaç bir halde, pek büyük bir cemaatte, pek büyük husumet karşısında, pek büyük meselelerde, pek büyük davada, pek büyük bir serbestiyetle, bila perva, bila tereddüt, bila hicap, telaşsız, samimi bir saffetle, büyük bir ciddiyetle, hasımlarının damarlarına dokunduracak şedid, ulvi bir surette söylediği sözlerinde hiç hilaf bulunabilir mi? Hiç hile karışması mümkün müdür? Kella, in huve illa vahyun yuha. Evet, hak aldatmaz, hakikat bin aldanmaz. Hak olan mesleği hileden müstanidir. Hakikat binin gözüne hayalin ne haddi var ki hakikat görünsün, aldatsın. 10. Reşa. İşte bak, ne kadar merakaver, ne kadar cazibedar, ne kadar lüzumlu, ne kadar dehşetli hakaika gösterir ve mesaili ispat eder. Bilirsin ki en ziyade insanı tahrik eden meraktır. Hatta eğer sana denilse, yarı ömrünü, yarı malını versen, kamerden ve müşteriden biri gelir, kamerde ve müşteride ne var ne yok ahvalini sana haber verecek. Hem doğru olarak senin istikbalini ve başına ne geleceğini doğru olarak haber verecek. Merakın varsa vereceksin. Halbuki şu zat öyle bir sultanın ahbarını söylüyor ki, memleketinde kamer bir sinek gibi bir pervane etrafında döner. O arz olan o pervane ise bir lamba etrafında pervaz eder. Ve o güneş olan lamba ise, o sultanın binler menzillerinden bir misafirhanesinde, binler misbahlar içinde bir lambasıdır. Hem öyle acayip bir alemden hakiki olarak bahsediyor ve öyle bir inkılaptan haber veriyor ki, binler küreye arz bomba olsa patlasalar, o kadar acı olmaz. Bak onun lisanında, İze şemsu kuvvirat, İze semâun fetarat, El-Kâri'ah gibi sureleri işit. Hem öyle bir istikbalden doğru olarak haber veriyor ki, şu dünyevi istikbal ona nispeten bir katre serap hükmündedir. Hem öyle bir saadetten pek ciddi olarak haber veriyor ki, bütün saadeti dünyeviye ona nispeten bir berk-i zailin bir şems-i sermede nispeti gibidir. 11. Reşa. Böyle acip ve muamma alut şu kainatın perde-i zahiriyesi altında, elbette ve elbette böyle acayip bizi bekliyor. Böyle acayibi haber verecek, böyle harika ve fevkalade muciznuma bir zat lazımdır. Hem bu zatın gidişatından görünüyor ki, o görmüş ve görüyor ve gördüğünü söylüyor. Hem bizi nimetleriyle perverde eden şu semavat ve arzın ilahı bizden ne istiyor, marziyatı nedir, pek sağlam olarak bize ders veriyor. Hem bunlar gibi daha pek çok merakaver, lüzumlu hakaiki ders veren bu zata karşı her şeyi bırakıp ona koşmak, onu dinlemek lazım gelirken, ekser insanlara ne olmuş ki sağır olup kör olmuşlar, belki divane olmuşlar ki bu hakkı görmüyorlar, bu hakikati işitmiyorlar, anlamıyorlar.
12. Reşa. İşte şu zat, şu mevcudat Halık'ının vahdaniyetinin hakkaniyeti derecesinde hak bir bürhan-ı natık, bir delil-i sadık olduğu gibi, haşrin ve saadet ebediyenin dahi bir bürhan-ı katı, bir delil-i satığıdır. Belki nasıl ki o zat, hidayetiyle saadet ebediyenin sebebi husulü ve vesile-i vusulüdür, öyle de duasıyla, niyazıyla o saadetin sebebi vücudu ve vesile-i icadıdır. Haşir meselesinde geçen şu sırrı makam münasebetiyle tekrar ederiz. İşte bak, o zat öyle bir salat-ı kübrada dua ediyor ki, güya şu cezire, belki arz, onun azametli namazıyla namaz kılar, niyaz eder. Bak hem öyle bir cemaat-i uzmada niyaz ediyor ki, güya Beni Adem'in zaman-ı Adem'den asrımıza, kıyamete kadar bütün nurani kamil insanlar ona ittiba ile iktida edip duasına amin diyorlar. Hem bak öyle bir hacet-i âmme için dua ediyor ki, değil ehli arz, belki ehli semavat, belki bütün mevcudat niyazına, evet ya Rabbena ver, biz dahi istiyoruz deyip iştirak ediyorlar. Hem öyle fakirane, öyle hazinane, öyle mahbubane, öyle müştekane, öyle tazarrukerane niyaz ediyor ki, bütün kainatı ağlattırıyor, duasına iştirak ettiriyor. Bak hem öyle bir maksat, öyle bir gaye için dua ediyor ki, insanı ve alemi, belki bütün mahlukatı esfel-i safilinden, sukuttan, kıymetsizlikten, faydasızlıktan, âlâ-i yani kıymete, bekaya, ulvi vazifeye çıkarıyor. Bak hem öyle yüksek bir fizar-ı istimdat kerane ve öyle tatlı bir niyazı istirham kerane ile istiyor, yalvarıyor ki, güya bütün mevcudata ve semavata ve arşa işittirip, vecde getirip, duasına amin, Allahümme amin dedirtiyor. Bak hem öyle semi, kerim bir kadirden, öyle basir, rahim bir alimden hacetini istiyor ki, bil müşahede en hafi bir zihayatın, en hafi bir hacetini, bir niyazını görür, işitir, kabul eder, merhamet eder. Çünkü istediğini velev lisan hal ile olsun verir. Ve öyle bir sureti hakimane, basirane, rahimane de verir ki, şüphe bırakmaz bu terbiye ve tedbir, öyle bir semi ve basir ve öyle bir kerim ve rahime hastır. 13. Reşa. Acaba bütün efazılı Beni Adem'i arkasına alıp, arz üstünde durup, arş-ı azama müteveccihen el kaldırıp dua eden şu şeref-i nevi insan ve feridi kevn-ü zaman ve bihakkın fahri kainat ne istiyor? Bak dinle, saadet-i ebediye istiyor, beka istiyor, lika istiyor, cennet istiyor. Hem meraya-i mevcudatta ahkamını ve cemallerini gösteren bütün esma-i kutsiye-i ilahiye ile beraber istiyor.
Hatta eğer rahmet, inayet, hikmet, adalet gibi hesapsız o matlubun esbab mucibesi olmasaydı, şu zatın tek duası, baharımızın icadı kadar kudretine hafif gelen şu cennetin binasına sebebiyet verecekti. Evet, nasıl ki onun risaleti şu dar imtihanın açılmasına sebebiyet verdi, öyle de onun ubudiyeti dahi öteki darın açılmasına sebeptir. Acaba ehli akıl ve tahkika leyse fil imkânı ebde'u mimmâ kân dediren şu meşhud intizamı faik, şu rahmet içinde kusursuz hüsnü sanat ve misilsiz cemal-i rububiyet hiç böyle bir çirkinliği, böyle bir merhametsizliği, böyle bir intizamsızlığı kabul eder mi ki, en cüz'i, en ehemmiyetsiz arzuları, sesleri ehemmiyetle işitip ifa etsin, en ehemmiyetli, en lüzumlu arzuları ehemmiyetsiz görüp işitmesin, anlamasın, yapmasın. Haşa ve kella, 100.000 defa haşa. Böyle bir cemal, böyle bir çirkinliği kabul etmez, çirkin olmaz. Yahu ey hayali arkadaşım, şimdilik kafidir, geri gitmeliyiz. Yoksa 100 sene şu zamanda, şu cezirede kalsak, yine o zatın garayib-i icraatını ve acayip-i vezaifini yüzden birisine tamamen ihata edip temaşasında doyamayız. Şimdi gel, üstünde döneceğimiz her asra birer birer bakacağız. Bak nasıl her asır o şems-i hidayetten aldıkları feyz ile çiçek açmışlar. Ebu Hanife, Şafii, Beyazıt-ı Bistami, Şah-ı Geylani, Şah-ı Nakşibend, İmam-ı Gazali, İmam-ı Rabbani gibi milyonlar münevver meyveler veriyor. Meşhudatımızın tafsilatını başka vakte talik edip, o muciznoma ve hidayet edaya bir kısım kati mucizatına işaret eden bir salavat getirmeliyiz. Alâ men unzile aleyhil furkanul hakim minerrahmanirrahim minel arşil azim. Seyyidina Muhammedin elfu elfi salatin ve elfu elfi selamin biadede hasenatü ümmeti. Alâ men beşşere bi risaleti Tevrat vel İncil ve Zebur ve beşşere bi nübüvvetil irhasatu ve hevatul cin ve evliyaul ins ve kevahinul beşer ve enşakka bi işaretil kamer. Seyyidina Muhammedin elfu elfi salatin ve selamin bi adede enfas ümmeti. Alâ men câet li daveti şecer ve nezele sür'aten bi duaihil matar ve ezallatul gamametu minel har ve şeb'a min saimin da'amihi miyatun minel beşer ve neba'al mâ'u min beyni esabihi thelâthe merratin kel kevser ve entakallahu lehu'd-dâbbe ve'z-zâbye vel-ciz'a ve'z-zira vel-cemel vel-cebele vel-hacere vel-medar sahibil miraci ve mâ zâgal basar. Seyyidina ve şefi'ina Muhammedin elf ve elfi salatin ve selamin bi'adedi küllil hurufil müteşekkile fil kelimatil mütemessileti biiznirrahman fi meraya temevvücatil hevai inde kıraati külli kelimetin minel Kur'an min külli kâri'in min evvelin nuzuli ila âhiriz zaman. Vağfir lena varhamna ya ilahena bi külli salatin minha. Amin.
Şuat-ı Marifetün Nebi namındaki Türkçe bir risalede, 19. mektupta ve şu sözde icmalen işaret ettiğimiz Delail-i Nübüvvet-i Ahmediye aleyhissalatu vesselam beyan etmişim. Hem onda Kur'an-ı Hakîm'in vücuh-u icazı icmalen zikredilmiş. Yine Lemaat namında Türkçe bir risalede ve 25. sözde Kur'an'ın 40 vecihle mucize olduğunu icmalen beyan ve 40 vücuh-u icazına işaret etmişim. O 40 vecihte yalnız nazımda olan belagatı İşaretül İcaz namındaki bir tefsir-i Arabi'de 40 sayfa içinde yazmışım. Eğer ihtiyacın varsa şu üç kitaba müracaat edebilirsin. 14. Reşa. Mahzen-i Mucizat ve Mucize-i Kübra olan Kur'an-ı Hakim, Nübüvvet-i Ahmedi Aleyhisselatu Vesselam'la vahdaniyet-i ilahiyeyi o derece kat'i ispat ediyor ki başka bürhana hacet bırakmıyor. Biz de onun tarifine ve medar-ı tenkit olmuş bir iki lemayı icazına işaret ederiz. İşte Rabbimizi bize tarif eden Kur'an-ı Hakim, şu kitab-ı kebir kainatın bir tercüme-i ezeliyesi, şu saifi arz ve semada müstetir künuz-u esma-i ilahiyenin keşşafı, şu sutur-u hadisatın altında muzmer hakayıkın miftahı, şu alem şehadet perdesi arkasındaki alem gayb cihetinden gelen iltifatat-ı rahmaniye ve hitabat-ı ezeliyenin hazinesi, şu alem maneviye-i İslamiyenin güneşi, temeli, hendesesi, avalim-i uhreviyenin haritası, zat ve sıfat ve şuun-u ilahiyenin kavli şarihi, tefsiri vazıhı, bürhan-ı natıkı, tercüman-ı satığı, şu alem-i insaniyetin mürebbisi, hikmet-i hakikisi, mürşit ve hadisi, hem bir kitab-ı hikmet ve şeriat, hem bir kitab-ı dua ve ubudiyet, hem bir kitab-ı emir ve davet, hem bir kitab-ı zikir ve marifet gibi, bütün hacat maneviyesine karşı birer kitap ve bütün muhtelif ehli mesalik ve meşarib olan evliya ve sıddıkînin, asfiya ve muhakkakînin her birinin meşreplerine layık birer risale ibraz eden bir kütüphane-i mukaddesedir. Sebebi kusur tevehhüm edilen tekraratındaki lemayı icaza bak ki, Kur'an hem bir kitabı zikir, hem bir kitabı dua, hem bir kitabı davet olduğundan, içinde tekrar müstahsendir, belki elzemdir ve eblağdır. Ehli kusurun zannı gibi değil. Zira zikrin şe'ni tekrar ile tenvirdir. Duanın şe'ni terdat ile takrirdir. Emir ve davetin şe'ni tekrar ile tekittir. Hem herkes her vakit bütün Kur'an'ı okumaya muktedir olamaz. Fakat bir sureye galiben muktedir olur. Onun için en mühim makasıd-ı Kur'aniye, ekser uzun surelerde derc edilerek, her bir sure bir küçük Kur'an hükmüne geçmiş. Demek hiç kimseyi mahrum etmemek için, tevhid ve haşir ve kıssa-i Musa gibi bazı maksatlar tekrar edilmiş.
Hem cismani ihtiyaç gibi manevi hacat dahi muhteliftir. Bazısına insan her nefes muhtaç olur. Cisme hava, ruha hu gibi. Bazısına her saat, Bismillah gibi. Ve hakeza. Demek tekrar ayet, tekerrürü ihtiyaçtan ileri gelmiş. Ve o ihtiyaca işaret ederek uyandırıp teşvik etmek, hem iştiyakı ve iştihayı tahrik etmek için tekrar eder. Hem Kur'an müessestir, bir din-i mübinin esasıdır. Ve şu alem-i İslamiyet'in temelleridir. Ve hayat-ı içtimaiye-i beşeriyeyi değiştirip, muhtelif tabakata mükerrer suallerine cevaptır. Müessese tespit etmek için tekrar lazımdır. Tekit için terdat lazımdır. Teyit için takrir, tahkik, tekrir lazımdır. Hem öyle mesail-i azime ve hakaik-ı dakikadan bahsediyor ki, umumun kalplerinde yerleştirmek için çok defa muhtelif suretlerde tekrar lazımdır. Bununla beraber sureten tekrardır. Fakat manen her bir ayetin çok manaları, çok faydeleri, çok vücuh ve tabakatı vardır. Her bir makamda ayrı bir mana ve faide ve maksatlar için zikrediliyor. Hem Kur'an'ın mesail-i kevniyenin bazısından ibham ve icmali ise irşadi bir lemayı icazdır. Ehli ilhadın tevehhüm ettikleri gibi medar-ı tenkit olamaz ve sebebi kusur değildir. Eğer desen, acaba neden Kur'an-ı Hakim felsefenin mevcudattan bahsettiği gibi etmiyor? Bazı mesaili mücmel bırakır, bazısını nazar-ı umumiyi okşayacak, hiss-i âmmeyi rencide etmeyecek, fikr-i avamı taciz edip yormayacak bir suret-i basitane-i zahirane de söylüyor. Cevaben deriz ki, felsefe hakikatin yolunu şaşırmış onun için. Hem geçmiş derslerden ve sözlerden elbette anlamışsın ki, Kur'an-ı Hakim şu kainattan bahsediyor, ta, zat ve sıfat ve esma-i ilahiyeyi bildirsin. Yani bu kitab-ı kainatın manisini anlattırıp, ta Halık'ını tanıttırsın. Demek mevcudata kendileri için değil, belki mucitleri için bakıyor. Hem umuma hitap ediyor. İlmi hikmetse mevcudata mevcudat için bakıyor. Hem hususan ehli fenne hitap ediyor. Öyleyse madem ki Kur'an-ı Hakim mevcudatı delil yapıyor, bürhan yapıyor, delil zahiri olmak, nazar-ı umuma çabuk anlaşılmak gerektir. Hem madem ki Kur'an-ı Mürşid bütün tabakat-ı beşere hitap eder, kesretli tabaka ise tabakaya avamdır, elbette irşad ister ki, lüzumsuz şeyleri ibham ile icmal etsin ve dakik şeyleri temsille takrib etsin ve mugalatalara düşürmemek için zahiri nazarlarında bedihi olan şeyleri lüzumsuz belki zararlı bir surette tağyir etmemektir. Mesela güneşe der, döner bir sıraçtır, bir lambadır. Zira güneşten güneş için, mahiyeti için bahsetmiyor. Belki bir nevi intizamın zembereği ve nizamın merkezi olduğundan, intizam ve nizam ise saniyin ayne-i marifeti olduğundan bahsediyor.
Evet der, eşşemsü tecri, güneş döner. Bu döner tabiriyle, kış, yaz, gece gündüzün deveranındaki muntazam tasarrufat kudreti ihtarla azamet-i saniyi ifham eder. İşte bu dönmek hakikati ne olursa olsun, maksut olan ve hem mensuç hem meşhud olan intizama tesir etmez. Hem der, ve cealne şemse sırace. Bu sıraç tabiriyle alemi bir kasır suretinde, içinde olan eşya ise insana ve zihayata ihzar edilmiş müzeyyenat ve matumat ve levazımat olduğunu ve güneş dahi musahhar bir mumdar olduğunu ihtarla rahmet ve ihsan-ı Halık'ı ifham eder. Şimdi bak şu sersem ve geveze felsefe ne der? Bak diyor ki, güneş bir kitle-i azime-i maye-i nariyedir. Ondan fırlamış olan seyyaratı etrafında döndürüp, cesameti bu kadar, mahiyeti böyledir, şöyledir. Muvahhiş bir dehşetten, müthiş bir hayretten başka ruha bir kemal-i ilmi vermiyor. Bahsi Kur'an gibi etmiyor. Buna kıyasen batınan kof, zahiren mutantan felsefi meselelerin ne kıymetli olduğunu anlarsın. Onun şaşay-ı surisine aldanıp, Kur'an'ın gayet muciz numa beyanına karşı hürmetsizlik etme. Allahümme cealil Kur'ane şifâen lena ve likatibihi ve emthâlih min külli daim ve munisen lena ve lehum fi hayatina ve ba'de mematina ve fid dünya karina ve fil kabri munise ve fil kıyameti şefi'a ve ale sıratı nura ve minen nâri sitren ve hicaba ve fil cenneti refika ve ilel hayrati külliha delilen ve imama bi fadlike ve cudike ve keramik ve rahmetike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Amin. Allahümme salli ve sellim ala men unzile aleyhil furkanul hakim ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Amin. İhtar. Arabi Risaletün Nur'da 14. Reşan'ın 6 katresi, bahusus 4. katrenin 6 nüktesi, Kur'an-ı Hakîm'in 40 kadar envai icazından 15'ini beyan eder. Ona iktifaen burada ihtisar ettik. İstersen ona müracaat et, bir hazine-i mucizat bulursun.